Göktürk hadi el salla video.
Sen hangi takımlısın?
Göktürk'ün yüzünü boyatmaya geldik.
Hangi takım? Vay cimbom.
Galatasaraylı boyatacak Göktürk.
Aferin sana. Ama kırmızımız yok şu an. Ben seni kedi yapayım mı? Kırmızı şu an yok abla. Arabaya koyduk da Ümit abinin arabasında kaldı.
Göktürk kedi olacaksın.
Hoppala kedici.
<laughs>
Gel bakalım burnunu da boyayalım. Ay çok tatlı oldun.
Göktürk harika ya.
Ay. Bu da senin kardeşin mi? Bak aynı sana benziyor biliyor musun? İkiniz de sarı sarı civciv gibisiniz. Hoppala. Ay.
Göktürk el salla. Hadi bay bay yapın ablanla.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Gel seni de boyayayım. Sarı civciv gel.
Gökhan sen de
Gel seni de boyayayım. Gel abi gibi yapayım saçını.
burnunu yapsana.
Ha? Burnunu yapalım mı seni?